Arkadaşlar merhaba, bugün Night at School'dan speedrun yapacağız. Oyuna başlayalım hemen hiç vakit kaybetmeden. Hedefimiz 10 dakikada bitirmek arkadaşlar.
10 dakikadan az.
Şimdi başlıyoruz. Hadi arkadaşlar, Ali beni takip et.
Ben daha doğmadım ki.
Lan hadi doğ çabuk. Arkadaşlar Ali de doğmak üzere. Heh, doğdu. Hadi koş Ali Kahmut. En sola.
Bana Ali Kahmut deme artık he.
İsmin Ali Kahmut ama ben ne yapayım?
Ali Kahmut deme vallahi.
Hadi çabuk koş, ben girdim.
Yanımdasın bir yok tekme kafana geçirdim.
Hadi çabuk. Arkadaşlar konuşmayacağız. Dur. Arkadaşlar speedrun olduğu için konuşmayacağız. Abi gelme ya. Gelme gelme. Yürü git, gelme. Gelme.
Bunun önünde duruyor.
Gelme. He, gelmedi. Abi bir kişi daha geldi ya sonunda. Hadi arkadaşlar speedrun konuşmuyoruz. Speedrun diye konuşmuyoruz. Hadi.
Ben aldım.
Konuşma speedrun.
Ben buldum mu?
Buldun mu? Ben bakarım, sen git.
Evet. Ben kapıları açıyorum.
Arkadaşlar bu sefer B9
B9.
B9
B9.
C9
C9.
B9 C9
A8 A6.
D1 A6 B9 C9 D1.
C9 D1. Tamam.
Arkadaşlar ben burada bekliyorum. Bu sefer bu anı size göstermek istiyorum. Sonra speedrun'a devam edeceğiz. Hadi çabuk yapın da videodakiler görsün. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar yaptılar. Şimdi canavar buraya bir anda oluşacak arkadaşlar. Bu sefer siz de kendi gözlerinizle görün. Gördünüz mü arkadaşlar?
Aldım aldım aldım.
Gördünüz mü, bir anda oluştu.
Geldim geldim geldim.
Hadi koş. Bak.
Gerçekten speedrun yapıyorum.
Hadi bundan sonra konuşmak yok, gel. Konuşmak yok. Basma fazla. Basma. Basma, tamam mı Ali?
Hayır, o aşağıda basmayalım abi okulda.
Tamam. Basmayın ama sola. Hadi bundan sonra konuşmuyoruz. Speedrun.
Hocam Scare'cı abi geldi.
Sen al Ali.
Koş koş koş.
Arkadaşlar bu arada speedrun diye konuşmuyoruz, haberiniz olsun. Hadi bulalım çabuk.
C'deyken bakmıyorum C'ye. C3. Tamam.
A'ya bakayım.
B9.
A2.
A C B9.
A2. A2. B9. C3. Dur bekle. C3.
D5.
D5. Basma. Basma.
Şu an basayım.
Hadi.
Heh, bana girmedi bu sefer.
Burası basit zaten.
Belki en basit yerlerden de olabilir.
Harbi ya.
Ezberlemişiz artık.
Ali sen elektriği aç zaten, ben bilince otomatikman oluyor.
Tamam sen şeye gir o zaman. Sen şeye koş o zaman. Koş.
Tamam bekle, nefesim yok.
Koşuyorsun söylesen tamam mı? Hızlıca koş koş koş.
Ben koşamam, nefesim yok.
Şimdi koş.
Bekle dur, ben asansördeyim deyince bas. Hızlıca bas. Şu anda canavar yok ya. Basma. Tamam mı?
Ha. Hadi hızlı.
Oğlum dur. He, açabilirsin.
Açtım.
Tamam. Girdim.
Bak.
Girdik.
Girdik de abi. Evet.
Hadi.
Oğlum götüme
Burası çok korkunç ya. Hayalet bölümü. Arkadaşlar yakalanmadan bitirmeye çalışacağız ama burası zor bölümlerden biri.
Arkadaşlar yakalanırsak video bitiyor. Ali dur, ben bekle, bensiz gitme. Beni bekle. Bekle. Bekle.
Gel gel şimdi.
Hadi git çabuk odaya git. Şu odaya, ikinci oda. Çabuk. Gel kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Heh.
Kapattım.
İkinci sesle. Aç. Abo.
Video bitti.
Aga video bitti.
Tamam.
Hatta dur, son bir şans olsun arkadaşlar. Ama bu sefer gerçekten şey olacak. Bekle dur Ali. Ali bekle, Ali bekle. Nerede bu canavar? Ha geliyor. Dur. Dur geliyor.
Bir dakika oğlum, yeni videoya başlayalım oğlum ya.
Hayır. Devam ediyoruz. Hadi.
Hadi oğlum yeni videoya başlayalım oğlum.
Şu ikinci yer. İkinci yer Ali çabuk. Gel.
Gibi.
Gel.
Aa, yok gibi. Nefes bittiği gibi değil, tamam mı? Dedim sana.
Hadi kapat. Kapat. Abi Ali öldü. Ama ben ölmedim.
<laughs> Ben direkt geliyorum.
Dur nerede şu anda? Ona göre bir bilgi ver bana.
Bekle.
Bu tarafa gelince bana haber ver.
Lan koş koş koş.
Ben geçtim Ali, seni bekliyorum.
Geliyorum ben de.
Ben tamam geçtim ben. Benim geçtiğime emin olabilirsin. Ölüyordun ha.
Hata.
Girme. Arkadaşlar Ali'yi bekliyoruz. Ki bir speedrun yapak dedik. 2 saat seni bekleyeceğiz şimdi.
Tamam tamam geldim geldim geldim.
Hadi. Hadi çabuk lan, arkandan geliyor.
Nerede oğlum?
Heh, gel.
Koş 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 koş.
Buralarda. Hayır dur koşma oğlum ya. Ben buralara hep çarptım. Heh, dur. Dur git. Heh, koş. Dur. Şimdi arkadaşlar bitim kısmına geldik.
Evet. Speedrun yapamadık ama olsun. Aslında önceki video speedrun gibiydi.
Yok speedrun gibi oğlum. Yine speedrun yapıyoruz gibiyiz yani.
Evet.
9 dakika şu an. Burayı da düşünsene.
Arkadaşlar 9 dakika ama 10 dakikada bitiremeyeceğiz herhalde. 10 dakikanın böyle saniyelerini de bitiririz herhalde. Hadi çabuk koş Ali. 10 dakikada bitirmemiz lazım.
Ben anahtarı alıyorum, tamam mı direkt?
Hayır, hayır, bana ver anahtarı. Ben daha iyi gidiyorum ya burada. Anahtarı bana bırak.
Öncekine de sen aldın ama bunu ben alıyorum.
Oğlum. Uzun sürer. Boş ver.
Ama hızlıca koşak hızlıca.
Aldım ben, gel. Çabuk.
Bu. Ben de aldım hadi.
Koşma. Koşma. Abi aferin. Senin sesini duyuyor.
Nasıl yaptın koştuğunu?
Tam yine de gelir.
Ha oyunu çeker
Ali bir de sağa dön. Tamam mı?
Tamam.
Çünkü ışıktan da görebilir. Korkuyor musun? Abi ölmememiz lazım.
Koş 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 koş. İlk giden ben olacağım galiba.
Emin misin?
İlk giden.
Oğlum Ali bas. Ali bas.
Koş koş koş.
Yakalarsa çok iyi.
Hadi. Hadi bitir.
Hadi. Hadi.
Allah.
Yes.
Speedrun. Yeah.
Bitti. İşte bu.
Speedrun. Şeyi aç hadi.
Arkadaşlar bitti ama 11 dakika.
He 11 dakikada speedrun yaptık.
Arkadaşlar bu videodan da bu kadar. Seviyoruz.
9:46 saniye oldu.
Sizi seviyoruz. Bay bay. Hayır 11 dakika 45 saniye.
9:46 saniye.
Bay bay.